Dur abim dur. Bu kızdır. Videosu da bendedir. Her şey bendedir.
Kakalayın aşağıya ya. Ne uğraşıyorsunuz? Şunun içine kakalayın pezevenk. Allah belanı versin lan senin. Allah belanı versin.
Ya sizin belanızı versin.
Konuşma lan. Konuşma milletin içerisinde orospu çocuğu. Abi.
Çağırın polisi.
Millet canıyla cebelleşiyor burada pezevenk. Tamam tamam. Abi. Hadi bir fotoğraf çek.
Çekiyor.
Bak abi. Abi bak fotoğrafı olarak.
Ver abi ver videoyu.
Abi ya çocuğu.
Tamam senin telefonun hangisi?
Abi bak. Kahpe çocuğu.